Arkadaşlar merhaba tekrardan. Yine bir paket açılışında sizlerle birlikteyim. Değişik bir şeyler paylaşacağım sizlerle bu sefer. Bazıları aşıda. Bakın. Burada bir kristat var. Astrophytum kristat. Çok da iyi büyümüş. Yazın muazzam çiçekler açmasını bekliyorum. Aşıda, tamamen aşıda büyümüş. Çok değişik bir tür. Biraz böyle bu kristatlara yöneldim. Yine ikinci bir sıra dışı arkadaş. Aşı altının gücüne bakın. Yani çok güçlü bir aşı altı. Bu da burada çok güzel büyümeye başlamış. Zaten yine bir kristat olacak. Daha büyüdükçe daha da güzelleşecek gibi görünüyor bu gidişle. Ama aşı altlarının gücüne dikkat edin lütfen. Devam ediyorum yine. Aşıda tabii böyle anormaliler oluşuyor. Yani mesela siz tek bitki aşılıyorsunuz ama alttan bir sürü yavrular çıkabiliyor böyle bu şekilde. Bu da aşının gücü işte. Ama aşıda bir seçim. Tabii herkes tercih etmiyor aşıda bitki yetiştirmeyi. Evet. Şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Buna iyi bakın lütfen. Bu da bir Astrophytum variete ve kristat oldu. Olmuş daha doğrusu. Gördüğünüz gibi tamamen kontrolden çıkmış bu. Yani ne yaptığı, ne olduğu, nereye gittiği hiç belli değil gibi görünüyor. Bu da güzel bir tür oldu kaktüslerim içinde. Onu da buraya koyalım. Burada farklı bir tür var, bir gymno. Tam alt türünü şu an hatırlayamadım ama varyete. Ve buradaki en önemli konu şu diken yapısı. Bakın burada, yani böyle yaklaştırmaya çalışıyorum ama örümcek gibi diken yapısı var bu türün ve varyete olması onu çok değerli kılıyor şu an için. Evet arkadaşlar, bitkilere devam edelim. Bunu daha önce paylaşmıştım ama tekrardan bir videosunda paylaşayım istedim. Astrophytum ornatum kikko diye geçiyor. Çok değerli bir tür bence. Elimde birkaç yavru da var bununla ilgili.
Onları da büyütmeye çalışıyorum. Bu aşıda büyümüş. Aşıdan alınmış. Bakın. Kökü yok. Tabii köklenecek yavaş yavaş inşallah. Riskli bir durum ama yani bu türü edinmek için bu riske değerdi açıkçası. Onu da şuraya koymuş olalım. Şimdi size birkaç gymno daha göstereyim. lb2178 friedrichii. Bu da yine bir varyete ve dalgalanmalar falan gayet güzel. Biraz su kaybetmiş. Riskli bir durumu var ama bakalım. Yazın tabi bunlar hiç sıkıntı değil. Su kaybetmiş olmuş olması veya olmaması. Ama kışın gerçekten sorun. Yine burada bir gymnocalycium var. Yavruları da. Daha önce söylemiştim. Renkli kısımdan çıkan yavrular renkli oluyor. Diğer kısımlardan çıkan yavrular farklı renkte oluyor. Bunu da buraya koyalım. Evet. Şöyle hızlıca yine gymno varyeteleri göstereyim. Kırmızı. Bunlar da biraz su kaybetmiş. Tabii kışın şimdi sulayıp sulamama konusu çok riskli bir konu. Ama bakalım, duruma göre bir analiz yapacağız. Burada da yine güzel bir gymno var. Gördüğünüz gibi. Onu da şuraya koyalım. Burada bir Fukuryu var. Tohumdan büyümüş. Tohumdan büyümüş olmasını buradan anlayabilirsiniz. Yani şuradan kesilmiş olsaydı oradan kök vermeye başlayacaktı. Ama tohumdan büyüdüğünde böyle huni şeklinde bir kök yapısı oluyor. Kazık kök yapısı oluyor. Bu da Fukuryu bir hibrit. Bunu da koyalım. Şimdi sizlere çok özel ve güzel bir şey göstereceğim. Aslında iki şey göstereceğim. Bunlar çok özel hibritler. Daha önce fotoğraflarını paylaşmıştım gruplarımda. Facebook ve Instagram'da kaktüs sev gruplarım var. Kaktüs sev diye aratırsanız bulabilirsiniz. Ama bu iki güzelliği ben sizlere aktarayım. Gymnocalycium T-Lux Pink Fukuryu bu. Çok değerli bir tür. Değerli bir hibrit. Yeni hibritler. Bu da Gymnocalycium T-Rex. Bunlar yani çok farklı çaprazlamalar sonucu elde edilen hibritler. Tabii şu an küçükler ama büyüdüklerinde bunlar gerçekten sansasyonel bitkiler olacaklar. Türkiye için özellikle. Tayland'da ciddi yetiştiricilikleri yapılıyor. Dünya için bile çok yeni türler. Öyle söyleyebilirim. Bende artık ikisinden de var. T-Lux ve T-Rex. Çok değerli türler gerçekten. İkisi de tohumdan büyümüş.
Bunları aşıya alıp almama konusu <laughs> çok benim için muallak bir konu. Hep kendi içimde bir nihayete vardıramadığım bir konu açıkçası. Yine burada Gymnocalycium friedrichii lb2178. Bu varyete değil mesela. Burada bir Mihanovic var. Kırmızı renk. Daha önceki videolarımı izleyenler zaten gymnolarla ilgili yaptığım gerekli açıklamaları orada bulurlar. Evet, bir farklı bir tür. Şimdi astro ve gymnolardan Disco kaktüs deniyor bunlara. Bakın tohumdan büyümüş. Bunu da daha önce fotoğrafını çekmiştim. Bunların yetiştirmek çok zor gerçekten. Benim bildiğim kadarıyla. Çok uzmanı değilim ama zor bir tür. Ama gece açan beyaz çiçekleri var. Gece açıyor çiçekleri ve çok güzel kokuyor. Birkaç kez şahit olmuştum farklı yerlerde. Güzel kokan ve gece açan çiçekleri var. Ama yetiştiricilikleri zor ama güzel türler gerçekten. Ben de bir tane edindim. Genelde aşıda büyütüyorlar. Bu tohumdan büyümüş. Bakalım bunu da bir deneyimleyeceğiz. Şimdi sizlere bazı güzel şeyler <laughs> daha göstereceğim. Bakın şöyle elime alayım. Bunlar astrolar, asteriaslar. 5 dilimli görüyorsunuz. Süper kabuto ve çok güzel bir bitki. Yani çiçek açmak üzereymiş ki ben onu aldım. Yine burada da bir farklı bir süper kabuto var. Bu da 5 dilimli gördüğünüz gibi. Mesela ikisi de Astrophytum asterias super kabuto 5 5 ribs deniyor işte 5 dilimli. Ama ikisi ne kadar birbirinden farklı bakın. Yani bu bitkiler muazzam gerçekten. Burada da yine bir süper kabuto var. Yani süper kabuto dediğimiz şey aslında tam olarak böyle bir şey arkadaşlar. Üzerlerindeki beyazlıklar bu kıvamda oluyor. Ve hani dokusu da bu şekilde oluyor. Süper kabutoların, bilginiz olması için. Onları da buraya koyalım. Yine bir bu 6 dilimli ama işte Fukuryu bu. Asterias Fukuryu. 6+6 deniyor buna. İşte bu yanlardan çıkan biraz işte yeni dilimler varmış gibi düşünün. Büyüdükçe daha belirgin hale geliyor. Böyle bir, bu da çok güzel bir tür. Yani ben size şimdi bunun büyüğünün, çok büyüğünden göstereyim.
Bir saniye. Evet. Kendi koleksiyonumdan çıkardım. Bakın bu da biraz daha büyük hali. Yine bu 5 dilim, bu 6 dilimli. Çok güzel türler ama gerçekten. Bunları bir özel seviyorum. Yani böyle görselleri falan çok hoşuma gidiyor. Sizlerle de paylaşayım istedim. Bunu yerine <laughs> koyacağım şimdi. Şimdilik burada dursun. Evet. Şimdi son olarak iki tane ufak asterias göstereceğim. Ama bunlarda bir farklılık var. Böyle asteriaslara çok farklı isimler takıyorlar işte. Star Shape, V-Type. Bazıları yanlış yazıyor onu hatta. İşte Star Shape yıldız şekli demek. Bakın bunlar ikisi de tam olarak Star Shape. Şimdi alttan da bir bakın şekle. Üstten de bir bakın. İkisine de. Yani şu dalgalanmalar çok bariz. Ve bu büyüdükçe bir deniz kabuğunu andıran, deniz yıldızını andıran bir kıvama dönüşüyor. O açıdan da çok farklı bir oluşum gösteriyorlar bu star shape'ler. Ve çok da ucuz değiller açıkçası. Bu yapılarından dolayı deniz yıldızına benziyorlar. Evet, yeni devamımız bu şekilde devam ediyoruz. Yine bir astro ama çok sıra dışı bir astro. Sıradan değil açıkçası. Yapısı, büyüme şekli, çizgileri tamamen farklı. Evet, son dönemde bir de V-Type konusu çok gündemde. V-Type ile ilgili bir sürü fotoğraf var ama bazen de bazı V-Type'lar diğerlerinden çok ayrışıyor. İşte bu gördüğünüz arkadaş mesela dokusu ve V'lerin belirginliğiyle gerçekten çok net. Mesela burada bir diğer üyesi, bakın, yani biraz bu daha farklı bir dokuda mesela buna göre. Ama ikisi de birbirinden muazzam gördüğünüz gibi, yani yapıları, şekilleri, dokuları. Yine burada bir başka V-Type var. Yani şimdi şu üçüne baktığınızda sonuçta hepsi V-Type ama yani V-tip aslında, type İngilizcesi işte. V şeklinde yani. Ama her biri birbirinden çok farklı. Gördüğünüz gibi.
Son olarak çok muazzam bir parça benim için. Bu Gymno Variete LB Friedrichii 2178 LB2178. Yani şu dokular, şu hissiyat, yani şu his gerçekten muhteşem. Ben buna bayılıyorum yani. Şu büyüklüğü de gayet iyi. 7-8 santim civarında. Çok büyük bir tür diyelim. Evet arkadaşlar, bir paket, bir güzellikleri sizle paylaştım. Elimden geldiğince yine bir sona geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.